Gol var mı ekranlarında? Hava Atışı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Mete Aktaş'la birlikte bugün play-off sürecini konuşmaya devam ediyoruz. Ligimizdeki, Türkiye Sigorta Basketbol Ligi'ndeki play-off sürecini konuşacağız. Şaşırtıcı denilebilecek aslında bir sonuçla karşılaştık. Seninle burada Anadolu Efes'in 42 sayılık tarihi bir fark yemesinin ardından bir reaksiyon gösterir mi diyorduk ama Anadolu Efes reaksiyonun da üstünü gösterdi. Yani seriyi alarak, finale adını yazdırarak çok şaşırılacak bir şey yaptı. Bence çünkü 42 sayıdan dönmek kolay değil. Onun o üzerinden o şeyi atmak kolay değil diye düşünüyorum. Bunu nasıl yorumluyorsun? Yani bu geri dönüşü nasıl yorumlarsın?
Klişenin de klişesi olacak. İzleyicilerimiz kapatmasınlar ama bu cümleyi de burada kullanmazsak nerede kullanacağız bilmiyorum. Yani bir şampiyonun yüreğini asla küçümsemeyin lafı vardır ya meşhur Rudy Tomjanovic'in.
Evet.
Yani o herhalde buraya tam cuk oturan bir cümle herhalde. Anadolu Efes için bu seride söylenebilecek bir cümle. Yani 42 sayılık tarihi yenilgiden sonra ayağa kalkmak gerçekten kolay değildi. Geçen haftaki programda dediğin gibi hani ben bir reaksiyon beklediğimi söylemiştim Anadolu Efes gibi gururlu bir takımdan. Eğer buradan ayağa kalkacak bir takım varsa onun da Anadolu Efes olma ihtimalinin yüksek olduğundan yine bahsetmiştim. Çünkü gerçekten çok tecrübeli bir takım. Hani biraz tarih kendisinden ders almak isteyenler için çok fazla donelere sahiptir denir ya. Şimdi hemen benim aklıma mesela o yenilgiden sonra ilk gelen iki tane maç vardı. İki tane seri vardı. Bir tanesi 2011'de Euroleague'de playoff'larda Olympiakos'la Montepaschi Siena. 42-43 sayı farkla yine mağlup olmuştu mesela. Siena ilk maçı kaybetmişti Olympiakos karşısında. Çok büyük bir hezimete uğramıştı ama arkasından 3-1 ile seriye geçmişti. Yine NBA tarihine baktığımız zaman 1985'te Los Angeles Lakers Memorial Day Massacre, Memorial Day anma günü katliamı olarak anılan maçta Boston Celtics'e 40 sayılarda bir 36-37 sayı farkla yenilip NBA tarihinde bir final serisinde en yüksek sayı farkla mağlup olan takım olmuştu. Ama onlar o seriyi kazanarak hem de Boston'ın sahasında kazanarak şampiyonluğa uzanmıştı. Yani tarihte bu tür ağır yenilgilerden sonra ayağa kalkıp seriyi kazanan çok özel takımlar olduğunu biliyoruz. Anadolu Efes de çok özel bir takım. Buradan ayağa kalkmayı başardı. İlk maçtan sonra o 42 sayılık yenilgiden sonra ayağa kalkmak gerçekten herkesin harcı değil. Bunu yapmayı başardı. Yani nasıl oldu bu dersen, yine geçen haftaki programda Anadolu Efes'in silkinip ayağa kalkması gerektiğini oyuncuların ama esas ayağa kalkması gereken önce Ergin Ataman olduğundan bahsetmiştim. Yani Ergin Ataman ayağa kalkmadıkça, seriye girmedikçe Anadolu Efes'in seriye girmesi zordu. Ergin Ataman ayağa kalktı. Ergin Ataman o yenilgiden sonra çok kritik hamlelere imza attı. Rotasyonda değişikliklere gitti.
Ve ikinci maçtan itibaren rakibi Itoudis'e karşı, meslektaşı Itoudis'e karşı çok ciddi bir avantaj yakaladı, üstünlük kurdu Ergin Ataman.
Üstünlük kurdu.
Anadolu Efes seriyi kazandıysa en az oyuncular kadar Ergin Ataman'ın hamlelerinin rolü çok büyük. Neydi onlar? Bir kere en başta Elijah Bryant'ı bench'e çekip Rodrigue Beaubois'yı ki Anadolu Efes'in sisteminde, son yıllardaki sistemindeki en önemli parçalardan biri Beaubois. Onu sistemin dışına aldı, rotasyonun dışına itti. Zizic'i yine rotasyonun dışına itti. Tibor Pleiss'ı daha fazla kullanmaya başladı. Zizic'in yerini aldı. Amath M'Baye yine rotasyona dahil oldu ve Elijah Bryant'ı ilk beşten bench'e çekip sürelerini de arttırdı. Bu hamleler Anadolu Efes'in hem fiziksel olarak sahada daha uzun ve sağlam kalmasını sağladı. Hem de Fenerbahçe'nin oyununu bozdu. Fenerbahçe açısındansa yani Ergin Ataman evet performansını yükseltirken Dimitris Itoudis ise tam tersi 42 maçlık galibiyetin sarhoşluğuna mı kapıldı artık bilemiyorum.
Bir düşüş yaşadı.
Tüm sezon boyunca aslında oynadığı doğrudan vazgeçti Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe aslında savunmasından beslenen bir hücum takımı ve hücumunun aslında limitleri olan bir takım. Mutlaka üst düzey olması lazım ama savunması her zaman Fenerbahçe'nin asli silahıdır. Bu sezonki Fenerbahçe'de biz bunu gördük. Fenerbahçe ilk maçta 42 sayı fark atınca, ikinci maçında ilk çeyreğinde böyle 13 sayılık bir üstünlük kurunca biraz sahte bir hayale girdi.
Rehavete kapıldı.
Yani Anadolu Efes'i, yani Avrupa basketbolunun en önemli hücum takımlarından birine karşı sadece hücumu ön plana alarak seriyi kazanabileceğini düşündü. Ama öyle olmadı. Savunmayı ikinci plana atması Fenerbahçe'nin, Anadolu Efes'in daha iyi uyguladığı bir hücum sistemine karşı aynı şekilde cevap vererek hücumu hücumla yenmeye çalışması Fenerbahçe'nin başına bela aldı. Bunun da en büyük örneğini 3. maçta gördük. 3. maçta çok işte maç sonunda kritik hakem hataları oldu. Fenerbahçe'nin haklı isyanı vardı.
Hı hı.
Onlar ayrı, onları bir kenara koyuyorum ama Fenerbahçe 3. maçta son çeyreğe gelene kadar %65-70 üçlük isabetiyle oynadı. Maçı oraya kadar o şekilde getirdi ama son periyotta 9'da 1.5'lük isabetiyle öndeyken Fenerbahçe geriye düştü. Kendi basketbolunu oynamayınca, sadece dış atışlara yönelik bir oyun oynayınca Fenerbahçe maçın son bölümündeki o hatalarda, şeylerde hepsini bir araya koyunca oradaki maçı kaybetti. Son maçta da zaten rüzgarı Anadolu Efes artık arkasına dağıldı.
Hı hı, arkasını aldı.
Ve gerçekten son maçta çok iyi bir oyun ortaya koydu. Elijah Bryant yine maçın yıldızıydı ki onu da konuşuruz birazdan. Fenerbahçe'nin özellikle post-up'tan bulduğu sayıları engellemeyi başardı Anadolu Efes. Nigel Hayes, Dyshawn Pierre bu sezon boyunca Fenerbahçe'nin en istikrarlı iki oyuncusuydu. Son maçta iki oyuncu 12 sayıda kaldı ki 12 sayının da tamamı Hayes'ten geldi.
Yani Anadolu Efes Fenerbahçe'nin oyununu bozarak, Ergin Ataman farklı hamleler yaparak 1-0 ve çok ağır bir yenilgi sonrasında 1-0 geriye düştüğü seriyi Anadolu Efes 3-1 kazanmayı başardı.
Şimdi bir de serideki özel performansları konuşalım istiyorum. Çünkü özellikle biz Vasilije Micic gibi, Will Clyburn gibi isimlerin ön plana çıkmasını bekliyorduk. Keza aynı şekilde yine Elijah Bryant'ın da öne çıkmasını bekliyorduk. Bu isimler aslında bizim düşündüğümüz gibi de oldu. İkinci maçta Will Clyburn'un 35 sayılık gibi müthiş bir performans var. Yine aynı şekilde Elijah Bryant'ın da öyle. Bu oyunculara nasıl bir dokunuş oldu da böyle bir katkı almayı başardı Ergin Ataman?
İkinci maçta bir kere Clyburn olayı çok kişiselleştirdi. O kişiselleştirmesinin sonucu olarak bence kendisine ekstra bir motivasyon da yakaladı. Ki maç sonunda da maçı kazandıran basketi atan isimdi Will Clyburn. Seri boyunca aslında gerçekten son maçta, evet son maçta pek iyi oynayamadı ama seri genelinde yine Anadolu Efes'in en etkin isimlerinden biriydi. Elijah Bryant'tan zaten bahsettim. İşte 4. maçta 13 son isabetiyle 33 dakikada 25 sayı, 9 rebound, 5 asist, 2 top çalmayla galibiyete damgasını vuran isimdi. Yani Clyburn'un 9, Larkin'in 8 sayıda kaldı ki Larkin'in de bir sakatlığı vardı. İki oyuncunun sadece toplam 17 sayı ürettiği son maçta Bryant'ın katkısı çok değerliydi ama sadece hücumda değil savunmada da, yani oyunun iki tarafında da aslında Bryant fark yaratan isimlerden biriydi. Ve şu anda da Anadolu Efes'li bütün taraftarlar onun sözleşmesinin uzatılmasını istiyor. 2 senelik yeni bir anlaşma kapıda olduğu biliniyor ama şu anda Panathinaikos'un da yeni antrenörü Ergin Ataman'ın da onu alıp götürme olasılığı da var. Ama gerçekten bu playoff serisinin kahramanlarından biriydi Elijah Bryant.
Şöyle, Fenerbahçe'de aslında hedef Euroleague'in ardından, Euroleague'den elenmenin ardından lige dönmüştü. Ligde de senin dediğin gibi o rehavet yaşandı. Aynı zamanda o iki maçtaki o düşüşün sebepleri neydi? O Itoudis'e karşı Ergin Ataman'ın bir hamlesi oldu ve Itoudis neden geride kaldı bu hamleye karşı?
Itoudis'i en fazla eleştireceğimiz nokta maç içinde gerçekten Ergin Ataman'ın hamlelerine karşı hamle yapmakta zorlanması. Yani gerçekten coaching açısından çok ciddi bir artı oldu Ergin Ataman bu seride. Yani şimdi ilk maç tabii 42 sayıyla kazandıktan sonra rotasyonu bozmaması normal. Kazanan bir takım 42 sayı fark atmış. Normal. İkinci maçta okey. Ama sonuçta alınan bir yenilgi var. Hani Sinan Erdem'de oynanacak 3. ve 4. maçta, özellikle 4. maçta ben açıkçası bir hamle bekliyordum. Yani herkes bir hamle bekliyordu. Çünkü özellikle işte Calathes'in bildiğimiz o hücumdaki sorunları Fenerbahçe'nin başını ağrıtmaya başladı. Anadolu Efes hani yani Anadolu Efes'e karşı 5'e 4 oynayamazsın hücumda. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla hani burada bir hamle gerekebilirdi. Neydi o hamle? Tyler Dorsey'i bekledik hepimiz. Yani Dorsey sonuçta bu takıma 3 ay önce geldi. 2,5 yıllık kontratla geldi ve NBA çıkışı kapatılarak Itoudis'in bastırmasıyla geldi ve bu takımın geleceğinin üzerine inşa edilecek isimlerden biri olarak lanse edildi. 3 ay sonra geldiğimiz noktada biz Tyler Dorsey'i hiçbir yerde göremiyoruz.
Hani duyduğumuz kadarıyla da Itoudis'le arası bozuk. Zaten bu seride oynamama nedeni bu. Çünkü bir sakatlığı yok Tyler Dorsey'nin. Yani 3 ay içinde bu kadar üstüne basarak aldığın, yani alması için çok uğraştığın bir oyuncudan ne ara rotasyon dışı bıraktığın bir oyuncu haline geldi Dorsey.
Vazgeçecek noktaya.
Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum açıkçası. Herhalde Dorsey ile yollar ayrılmaya doğru gidiyor. Böyle bir tablo var ortada. Tabii bu büyük bir hayal kırıklığı. Ama Dorsey bu seride fark yaratabilen bir isim olabilirdi. Özellikle Calathes ve Guduric'in de zaman zaman verimsiz oynamasından dolayı bence Dorsey kullanılabilirdi ama Itoudis onu tercih etmedi. Zaten Carson Edwards sakat, işte Şehmuz Metecan sakat, dar bir rotasyonla oynuyorsun. Ama Dorsey'den hakikaten faydalanabilirdi. Keza aynı şekilde bence Tonye Jekiri'den de faydalanmayı düşünebilirdi Itoudis. Özellikle Pleiss'ın oynamasından dolayı hani daha böyle kalıplı, uzun bir Jekiri bence işe yarayabilirdi. Ama bu tür tercihlerle açıkçası Fenerbahçe'nin işini de zorlaştırdı Itoudis.
İki farklı koçun aslında aldığı radikal kararların ne kadar seriyi etkilediğini görüyoruz. Bir tarafın aldığı, diğer tarafın alamadığı. Ve bu yenilginin sonrasında Johnathan Motley'in sosyal medya paylaşımında taraftarla böyle bir atışması yaşandı. Ve bu da açıkçası aslında hem takım içerisindeki o problemlerin bir yansıması olabilir. Belki de oyuncunun bu tarz bir tepkisi, taraftarla girdiği bu diyalog, hani biraz da böyle küfürlü de bir şekilde bir konuşma olmuş. Bunu nasıl yorumluyorsun?
Valla açıkçası bu biraz talihsiz bir olay, önce onu söylemek lazım. Yani tabii bütün sezon bu oyuncular çok büyük efor sarf ettiler. Johnathan Motley de Fenerbahçe'deki ilk sezonunda gerçekten iyi oyunculardan biriydi. Hani zaman zaman düşüşler yaşadı. Çok da iyi bir final serisi de geçirmedi. Yarı final serisi de geçirmedi. Yine playoff serisinde de biraz eleştirilerin odağındaydı ama genel olarak baktığımız zaman bu sezon parlayan isimlerden biri Johnathan Motley ve gerçekten çok çalışkan bir oyuncu. Yani sosyal medya tabii çok toksik bir ortam olabiliyor açıkçası. Uzak kalmaya çalışsan da, ne kadar profesyonel olmaya çalışsan da zaman zaman, yani sonuçta hepimiz insanız. Bir bam teline dokunduğu anda, gerçekten sinirlere dokunduğu anda birebir diyaloglar bir anda böyle işte çirkinleşebiliyor. Yani burada Motley'nin bence tek yanlışı taraftara ettiği küfürdü. Yani sonuçta farklı bir kültürden bir isim. Bir akşam yemeğinde ailesiyle beraber maçtan sonra gittiği bir akşam yemeğindeki bir içki fotoğrafını paylaşıyor. Yani sonuçta kendi kültüründe normal olan bir şey ama bizde içki eşittir genelde kutlama olarak algılandığı için sanki Motley Efes yenilgisinden sonra çıkmış kutlama yapıyor, işte gününü gün ediyor gibi bir algı oluşturulmaya çalışılmış. Biraz da tepkisi bunaydı. Biraz da değil, aslında çoğunlukla tepkisi buna. Sonuçta ben bir akşam yemeğindeyim ailemle, işte içtiğimiz içkiyi de arkadaşlarımla paylaşmayı seviyorum. Hani kendi aramızda yaptığımız bir şey. Hani bunun da açıklamasını yapmış zaten. Talihsiz bir olay. Biraz daha dikkat etmesi gerekiyor maalesef. Yani burada oynayan oyuncuların bu konularda biraz daha herhalde Dikkatli olması gerekiyor.
Evet, bir de aslında sana son olarak final eşleşmesine giden yolda Pınar Karşıyaka'nın dev bir adımı oldu Türk Telekom'a karşı. Errick McCollum'un da aynı zamanda yine çok böyle kritik bir performansı vardı. Seninle ne zaman öne çıkacak diye konuştuk. Seride biraz geride kaldığından bahsetmiştik ama o da açıkçası son maçta iyi bir performans ortaya koydu ve takımını finale taşıdı. Karşıyaka'nın finale çıkmasıyla ilgili şöyle bir yorumunu alayım, ardından da Efes Karşıyaka eşleşmesi.
Evet, Karşıyaka 2015'ten sonra bir kez daha şampiyon olmaya çalışacak. Tarihin 3. Lig şampiyonluğunu almak için Anadolu Efes'le mücadele edecek. Onlardan önce Türk Telekom'u da bir tebrik etmek lazım. Normal sezonu birinci sırada tamamladılar. Euro Cup'ta final oynadılar. Yeni kurulmuş bir kadroydu. Gösterdikleri performanstan dolayı tebrik etmek lazım ama Karşıyaka gerçekten 3-1'le finale yükselmeyi başardı. İyi basketbol oynayarak, sert basketbol oynayarak iki takım da bize çok güzel bir basketbol şöleni yaşattı. Gülen taraf Karşıyaka oldu. Yani normal sezona baktığımız zaman Anadolu Efes'i iki kez yenmiş bir Pınar Karşıyaka görüyoruz. İstanbul'da 112-111, yine İzmir'de baktığımız zaman da farklı kazanmış bir Karşıyaka vardı. Dolayısıyla hani zaten bu playoff'ların ne kadar sürprize açık olduğunu şu ana kadar gördük. Bundan önceki iki turda da hem Türk Telekom hem Fenerbahçe favori olarak başladılar ama seriyi kazanan favori olarak gösterilmeyen takımlar oldu. Dolayısıyla iki takım da moralli geliyor buraya ama Karşıyaka için yine anahtar mutlaka İstanbul'dan bir maç çalmak olacak. Buradan bir maç çalmayı başarabilirlerse hakikaten çok sert, çok zevkli bir 7 maça gidebilecek bir seri bizi bekliyor. Ya fiziksel sertliği yine üst düzeyde olacağı bir seri olacak. Enteresan hikayeleri olan bir seri. İşte eski bir Karşıyaka koçu olan Ergin Ataman, eski bir Anadolu Efes oyuncusu, antrenör olan Ufuk Sarıca, eski bir Anadolu Efes oyuncusu olan Errick McCollum bir tarafta eski takımına karşı şampiyonluk mücadelesi verecek. Bir diğer tarafta eski bir Karşıyakalı olan Amath M'Baye bu final serisinde Karşıyaka'ya karşı mücadele verecek. Yani İbre tabii şu anda Anadolu Efes'ten yana gözükse de ben Karşıyaka şanslarının %50-50 olduğunu düşünüyorum ben. Karşıyaka'nın da burada bir maç çalma olasılığını da yüksek olarak değerlendiriyorum. Zaten önümüzdeki hafta seride maçlar oynandıkça daha fazla yorum yaparız ama çok güzel bir seri bizi bekliyor. Bunu söyleyebilirim şimdiden.
Peki, bizi çok gerçekten heyecanlı bir seri bekliyor. Serinin iki tarafında da çok özel isimler var. Birbirinde karşılıklı forma giymiş oyuncular var. Antrenörler var. Diyelim ki 7 maça uzasın benim dileğim. Biraz daha keyifli bir basketbol izlemeye devam edelim. İlerleyen haftalarda maçları konuşmaya devam edeceğiz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ediyorum.
Hava Atışı'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.